Merhaba dostlar. Bugün size Kanadalı, siyahi Kanadalı Peter'ın ölüme yakın deneyimini anlatacağım. Kamu spotumu tekrarlayayım. Ölüme yakın deneyimler, e, kaza, kalp krizi vesaire gibi insanların ölüme yaklaştığı, bazen kalbinin durduğu zamanlarda, hatta bazen resmen ilan ed- ölü ilan edildiği zamanlarda e, Cenab-ı Hakk'ın kendi hikmetine göre her millet ve inançtan seçtiği insanlara ibret ya da bilgilendirme için yaşattığı deneyimler. Bu deneyimlerde bir kişinin cennet ya da cehennemi görmesi, öldükten sonra cennet ya da cehenneme gideceği anlamına gelmiyor. Ona ancak hesap günü Rabbimiz karar verecek. Bunu söyledikten sonra Peter'ın deneyimini anlatayım. Peter işte siyahi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor ve çok işte haşarı bir çocukluk geçiriyor. Babası ondan dolayı gerçekten hayal kırıklığı içinde, etrafına karşı hep kırıcı oluyor. Onlu yaşlarda işte teenager dedikleri gen, çocukluk yaşlarında da gene aynı şekilde etrafındakilere karşı sadece kendisini düşünen bir delikanlıya dönüşüyor. Müthiş doğa aşığı, karlı dağlara tırmanmak, her türlü tırmanış onun sevdiği bir şey ama Kanada dağlarında özellikle de karlı zamanlarda buzlu dağlara tırmanmak da onun çocuk oyuncağı gibi yaptığı işlerden birisi. Ancak böyle bir tırmanışta bir buzlu bir havanın da çok kötü olduğu bir yerde gerçekten bir ölüm tehlikesi atlatıyor ve o anda bir ölüme yakın deneyim yaşıyor. Bir anda korkunç bir karanlığın içinde kendim buldum diyor Peter. O kadar karanlık ki hiçbir şey görmek mümkün değil. Tamam, artık ölüm bu diye düşündüm. Bundan sonrası yok diye düşündüm. Bir müddet sonra bir ışık belirdi. Ve o ışık gittikçe geldi, geldi ve beni kapsadı. Müthiş bir huzur ve sevgi hissetmeye başladım. Yaradan'ın nuru olduğunu o da orada idrak ediyor. Ee, bana önce işte hayat, geçmiş hayat filmi gösteriliyor ya. O tabii bu bir film gibi değil. Tabii çocukluğumda babamın işte beni terbiye etmeye çalışması, kalbinde duyduğu, ondan benden dolayı duyduğu hayal kırıklığı, o üzüntü. Onların hepsini ben de hissetmeye başladım. Yaptığım her şeyin e, sonra mesela gençlikte diyor bir arkadaşımın la işte yollarımı ayırdım. Onu da gayet kırıcı bir şekilde ayırdım. Ben yoluma devam ederken onun çok uzun süre bu olayın etkisinde kaldığını bizzat hissederek gördüm. Bütün bu ya şeyleri seyrettirirken e, huzurunda bulunduğum e, o ışığın, o nurun beni yargılamak gibi bir niyeti yoktu. Sadece kendimden ders çıkarmamı bekliyorlardı.
Bana hiçbir zaman e, şunu demediler: çok kötü bir hayat sürdün, işte bu da cezası. Tam tersine, evet, e, istenildiği gibi bir hayat sürmedin. Olması gereken kadar iyi bir hayat sürmedin. Ama işte bu senin için bir uyarı. Tekrar döndüğün zaman bunları düzeltme şansın ve fırsatın olacak deniliyor. O arada dünyayı gördüm diyor. Dünya gerçekten uzaktan. Yani bu dünyayı gördüm tabiri çok sık geçiyor ölüme yakın deneyimlerde. Biliyorsunuz biz burada puzzle'ın parçalarını dermeye, derlemeye uğraşıyoruz. Ee, yani sanki ölüme yakın deneyimde de uzaya gidilen ve dünyanın uzaktan görülebildiği bir mekandan söz ediyoruz. Çoğu zaman da biliyorsunuz yıldızların arasında, galaksilerin arasında oluyorlar. Ee, ve dünyada ilginç bir şey gördüğünü söylüyor Peter. Dünya bir kalp nabız atışı gibi atıyor sürekli. Sonra sadece dünyayı görmekle kalmıyor, dünya içindeki bütün varlıkların da bir nabız gibi attığını görüyor. Ve hepimizin, her şeyin, bütün varlıkların bir bütün olduğunu ve birbiriyle bağlantılı olduğunu ve birbirini etkilediğini görüyor. Kuantum fiziğini de biliyorsunuz. Buradan da aslında interconnectivity dedikleri işte her şeyin birbiriyle bağlantılı olması hadisesine de bir kez daha Peter de oradan şahit oluyor. Ve e, geri gitmen lazım çünkü yapman gereken şeyler var deniliyor kendisine. Ama gitmeden önce dünyanın iki alternatif geleceği gösteriliyor. Burası benim için önemliydi. Daha önce de bir iki videoda gördük biliyorsunuz. E, birinci alternatif karanlıklar içinde bir dünya. Yeşilin ve ormanların hızla tükendiği, denizlerin zehirlendiği, insanların kıt kaynaklar için birbirleriyle sürekli savaştığı korkunç bir gelecek. İkincisi ise insanların bütün varlıkların birbiriyle bağlantılı olduğu ve ancak birlikte var olmanın mümkün olacağı bilinciyle doğaya saygı gösterdiği ve birbirlerinin haklarına saygı gösterdiği <clears throat> dünyanın yeşil ve huzur bir geleceğe doğru gittiği bir dünya. Ama bunun çok hassas bir dengede olduğunu gördüm diyor. Yani her zaman titiz bir şekilde devam ettirilirse. O zaman anladım ki diyor, kader taşa yazılmış bir yazı değil. Bizim irade ve eylemlerimizle şekillenebilecek bir geleceğimiz var. Dolayısıyla hepimiz için ciddi anlamda bir sorumluluk olduğunu Peter orada bir kez daha gösteriyorlar. Bu iki alternatif dünyayı geleceğimizi çocuklarımıza bırakmak ve hazırlamak tamamen bizim elimizde. Bundan sonrasında vücuduna hızlı bir şekilde dönüyor Ve e, gerçekten işte kurtarma ekibi yetişiyor ve kurtuluyor ölmeden. Ve sonraki hayatım tamamen değişti. İlişkilerim değişti, insanlara bakışım değişti. Herkesi e, önemser hale geldim. Herkesin bir bütünün parçası olduğunu, bütün varlıkların çok kıymetli olduğunu anladım diyor ve sorumlu, bilinçli bir yaşam sürmeye başlıyor. Ve yaşadıklarını da anlatarak insanları da bu bilinçlenmeye yönlendirmeye çalışıyor Peter. Bu deneyimden e, bana ilginç gelen hususlardan birisi uzaydan dünyanın bir nabız şeklinde atışını görmüş olmasıydı. Yani aslında dünyanın ve bütün varlıkların, cansız dediğimiz varlıklar dahil olmak üzere hepsinin bir hayatı, bir enerjisi var. Bunu da bu vesileyle görmüş oluyoruz. E, bu, vesi- bu arada ilginç e, nabız atışı meselesi deyince önceki gün kardiyolojide bir kontrolden geçtim. Orada hoca bana sağ olsun e, ultrasonda o kalbin çalışmasını gösterdi. Bir kapak açılıyor, kan içeri doluyor, orası kapanıyor. Sonra bir başka kapak açılıyor ve temizlenmiş kan oradan aşağıya damarlara gidiyor. Müthiş bir şey. Ve bu yedi gün yirmi dört saat hiçbir an durmaksızın, ki durursa ölüyoruz zaten, devam eden bir müthiş, müthiş bir makina. Yani yaratıcının büyüklüğünü ve kudreti ve sanatını aslında sadece o ultrasona bakarak bile insanın görmesi mümkün. Bu kadar kıymet verilen insanın nasıl bu kadar vahşi işler yapan bir canavara dönüştüğü meselesi ve her yorumun altında, her videonun altındaki yorumlarda en az bir tane çıkıyor. Bu kadar kudret sahibi dünyayı yaratmış, bütün varlıkları yaratmış olan yaratıcının neden bu kötülüklere mani olmadığı meselesi, ezeli, ezelden beri sorula gelen kötülük sorunu, problemi denilebilecek konulardan birisi. Bunun hikmetini bilmiyoruz. Sadece işte ben size zaman zaman önerdiğim Baraka filminin sonundaki bir sahne var işte. E, muhteşem çiçeklerle dolu bir bahçe ama karma karışık. Onun işte bir giriyor bahçıvanlar, işte koparıyor, kesiyor çiçekleri, bilmem ne yapıyor. Dışarıdan bakan aman Allah'ım bir katliam yapıyorlar derken e, bittiği zaman ortaya müthiş düzenli bir peyzaj çıkıyor. Burada da bir hikmet var. Bizim bilmediğimiz hikmetler var mutlak anlamda ve hiçbir masumun bu belalarda, bu musibetlerde e, canını kaybeden, zarar gören hiçbir canlının hakkını Rabbimizin yedirmeyeceğini biliyoruz. Hesap günü mutlak bir adalet var. Ha, bunu yapan canavarlar, bu kötülükleri yapanlar elbette cezalarını çok ağır bir şekilde çekecekler. Onun için hani cehennem yok diyorlar ya bazıları. Cehennem var arkadaşlar. Mahiyetini bilmem.
Ama mutlak adalet, mutlak adalet bu cehennemin o canavarlara cezasını vermesi için bir adalet sağlayıcı unsur olarak olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bugün size sadece bu kadarını anlatmak istiyorum ama bu vesileyle de hepinize biraz kendimizi düşünecek vakit ayırmamız gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Biraz çekilin her şeyden. Bütün elektronik aygıtlarınızı kapatın, televizyonu, cep telefonunuzu, bilgisayarınızı. Ee, illa doğaya gitmeniz gerekmiyor. Gidebilirseniz mutlaka daha iyi ama en azından odanızda, karanlıkta, sessiz ya da loş bir ışıkta, eğer çok seviyorsanız çok hafif bir enstrümantal müzik açarak biraz tefekkür edin. Ben niye geldim? Hayatımda acaba Rabbimin benden beklediği başarıları gösterebiliyor muyum? Sınav nasıl gidiyor? Kendinizi hesaba çekin. Muhasebenizi yapın. Muhasebenizi yapın. Sizin yerinize kimse sizi düzeltmeyecek. Sınav sizin sınavınız. Yol göstericiler var, işaretler var, uyarılar var, bir sürü levha var. Ama trafikte canavarca gitmek isteyen bir adama o uyarıların hiçbir faydası olmaz. Onu ancak o adam kendisi kontrol edebilir. Onun için lütfen hayatınızın kontrolünü ele alın. Yaptığınız her şeyin muhasebesini yapın. Bütün varlıklardan sorumlu olduğunuzu ve yaptıklarınızın sadece yakın aile çevrenizi ve arkadaşlarınızı değil, bütün varlıkları etkilediğini sakın unutmayınız. Bu şey, öneriyi ya da öğüt mü diyorsunuz, ne dersiniz, onunla beraber bu bölümü sonlandıracağım ama e, şunu söylemek isterim, videolara ilişkin olarak bazen geliyor öyle. E, böyle daha gelişmiş profesyonel bir formatta yapsanız vesaire diye. Hayır, benim amacım çok gelişmiş ticari bir kanal açmak falan değil zaten. Siz de görüyorsunuz, mümkün olan en amatör şartlarda yapıyoruz. Sadece bu gerçeğin, bu sırrın daha çok insan tarafından duyulmasını sağlamaya çalışmak. Bu vesileyle de kendi birikimlerimi de sizinle paylaşıyorum. Ee, İnşallah faydalı oluyordur diye umut ediyorum. Bir de bu arada önceden bir metin asla yazmıyorum. Bu diğer anlattıklarım için de olsa deneyim anlatırken de. Deneyimi izliyorum. Ondan aklımda kalanlarla o an gönlüme gelenleri sizinle paylaşıyorum. Onun için eğer tekrara düştüğü zamanlar oluyorsa kusura bakmayın diyorum. Ee, sürekli izleyicilerim var. Sürekli her videonun ilk izleyicileri ve ilk yorumcuları olanlar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ee, hayatını etkilediğini bu anlatılanların söyleyenler var. Onlar beni son derece mutlu ediyor. Ve bütün emeğime değdiğini hissediyorum o zaman. Onun için yorum yapmayı ihmal etmeyin. O çok kıymetli. Çünkü benim izleyicilerim, sadık izleyicilerimiz hep o yorumları da okuyarak Hatta cevap vererek zaman zaman istifade ediyorlar ve burası bir hayat akademisine dönüşüyor. Hepinize huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Şu anda ben Eyüp Sultan Belediyesi'ndeyim. Şu anda bugün e, yarım günlüğüne buradayım. Buradayken vakitten tasarruf edip burada çekmek istedim videoyu. E, bu mübarek beldelerle ilgili e, bir önceki videoda söylediğim, buraların enerjisiyle ilgili söylediğim hususları unutmayın. Etrafınızda bulunan enerjisi yoğun alanlara gidin lütfen. Bu doğanın e, bozulmamış olduğu yerlerde olabilir. İşte Cenab-ı Hakk'ın hak dostlarının bulunduğu, vefat ettiği yerler. Hatta sadece mesela ben gelirken Edirne Kapı Şehitliği'nin oradan geçtim. Oranın enerjisini bile eğer hissetmek isterseniz hissediyorsunuz. O masum ruhların enerjisini hissedebiliyorsunuz. Bu tür şeylerden de istifade etmeye bakın. Gönül gözünüz açık olursa Rabbim size her gün yeni fırsatlar veriyor öğrenmeniz için ve dersinizi geçmeniz için. Bunun farkında olduğumuz günler diliyorum. Hoşça kalın.